Evet, herkese merhaba. Bugün elimde bir Lamy Safari dolma kalem var. Bu arkadaşı, kız kardeşim bana doğum günümde hediye etmişti. Çok kullanışlı, ucu bunun fine. Ben rengini de çok seviyorum. Mavi, Lamy'nin mavi bir mürekkebiyle göndermişti bana. Bu kalemlerde mürekkebin bitip bitmediğini şurasındaki boşluğu yukarı kaldırarak görebiliyoruz. Ve benim mürekkebim bitti. Şimdi size bu kartuşu nasıl doldurduğumu göstermek istiyorum. Şöyle bir kartuş var. Mürekkebi açıyorum. Küçük ince bir şırıngam var benim. Tamamını bile doldurmuyorum çünkü yetiyor kartuşu doldurmaya. Kartuşun içine koyuyorum şırınganın ucunu. Ve kartuşum doldu. Hemen kaleme takıyorum. Herhangi bir temizleme vesaire yapmıyorum. Zaten içerisindeki mürekkepte. Biraz bekleteceğim. Burada da şırınganın içinde kalmış olması ihtimaline binaen hava alıp çekiyorum mürekkep şişesinin içine. Ve birkaç damla da olsa çıkıyor açıkçası. Şimdi size kalemimin yazışını ve mürekkebimin nasıl çıktığını da göstereceğim. Eğer fazla aparat almak istemiyorsanız bir dolma kaleminiz varsa, Lamy ya da başka bir marka fark etmez. Kartuşunuzu elinizde mürekkep varsa bu şekilde doldurabilirsiniz. Ben çok seviyorum bu kalemi, tavsiye ediyorum. Bence denemelisiniz. Çevirmeli kalemlerden değil bu bu arada. <laughs> Normal yazmaya karar verip.